Evet dostlar, günaydın. Sabah şu an saat 5.30. Kalkıp hazırlığını yapıyorum. Yulafım hazır. Şimdi onu yiyeceğim. Aç karnına gidilmez. Yanıma da bir muz, ufak bir şey daha alacağım. Sonra da yola gideceğiz.
Uzun süredir böyle sabah sürüşü yapmıyordum. Yapmam gerektiğini fark ettim. Bir de zaten doğru düzgün zaman olmuyor. İşten güçten koşuşturmaktan. Akşamüstleri çok sıcak oluyor Antalya'da. Malum Ağustos ayı. O yüzden sabah daha avantajlı. Neyse bakalım yol bizi nereye götürecek. Aslında aklımdaki rota şu anda sizin ekranınızda. Bakalım yolda bizi ne bekliyor derken belirteyim, yolun bir kısmı zaten Antalya içinde olacağı için o kısmı biraz atlayacağız. Asıl meseleye girince çekmeye devam ederiz. Hadi öyleyse. Evet, geldik çevre yoluna. Buradan sonrası Çakırlar'a kadar devam edeceğiz. Sabah saati olmasının avantajlarından bir tanesi de bu. Trafiğin az oluşu. Yoksa normalde bu yol bayağı bir kalabalık. Rüzgar da epey var. 19. kilometreye ve neredeyse Uncalı'ya geldik. Hava 25.6 derece. Gitgide ısınıyor tabii. Güneş de arkada. Görüşürüz.
Evet. Epey de buraya gelmiyorduk ya bu yola. Hele BMC aldığımızdan beri buraya hiç gelmedik. Çakırlara bir geyik böyle de yapmadık. Hava burada 23.7 derece gösteriyor. Şu Opet'te gözü değiştirelim. Yavaştan güneş de kesinleşmeye başladı. Evet dostlar, bu sağdan giderseniz de Saklıkent ve Doyran'a gidiyorsunuz. Orada Doyran Göleti var. Orası da gezilmesi gereken bir yer. Acayip bir kafa rüzgarı var. Poyraz'dan esiyor. Epey pahalı şimdi. Son 3 kilometrede böyle. Evet, geldik Çakırlar ayrımına. Sağ taraf Çakırlar, bu taraf Hacı Sekililer Köyü. Bizim bu taraf tabii. Mahallesine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet. Dostlar, arabeske doyum sabah. Haydi! Yollar güzel burada. Wow. Dağlar süper görünüyor tepemde. Evet dostlar, ufak bir nostalji yapalım. Buraya en son geldiğimde öğleden sonra gene biraz ayıydı. Ama çok sıcaktı hava. O zaman burada çok su yoktu. Hatta hiç yoktu. Şu an hiç fena değil.
Yani öyle ki dağlar tepenize gibi duruyor. Kafanızı bayağı kaldırıyorsunuz yukarı doğru. Ancak görebiliyorsunuz. Şöyle benim hizamda şu anda. İşte böyle. Hadi yola devam. Şu suyu bulalım. Zaten su dolacağımıza yakındaymış. Bunun burasıymış. Su da epey soğuk. Gayet iyi. Evet. Dağ suyumuzu aldık. Bizim bugün amacımız biraz da pazar sürüşü. Sabah erken saatlerde çok da geç saate kalmayalım dönüş için, çünkü güneş iyice tepede artık. Ve dönüşümüz güneşe doğru ki şu anda orman içindeyiz. Burası gayet serin ve gölgelik. Yokuşlara tam 40. kilometrede giriliyor. Öyleymiş. Garmin böyle söylüyor. %7 şu anda. Soldaki manzara böyle. Saat 8'e 11 var. %10. 12.
Artık buradan geri döneceğiz. Tabii dönmemiz lazım. Saat şu an 8'e 5 var. Artık eve dönmemiz lazım. Çünkü bugün pazar. Çok da geç kalmamak iyi olur. Burada manzara şahane, size gösterdiğim gibi. Buradan bir poz alalım. Birkaç fotoğraf, sonra dönüş. Haydi. Evet dostlar, bu gibi inişlerde hakikaten hidrolik disk frenin avantajı büyük. Çok rahat parmak uçlarınızla yavaşlayabiliyorsunuz. Rim brake de güzeldir ama inişlerde fark ortaya bayağı çıkıyor. Yoksa düz yolda çok böyle ahım şahım farklar yok.
Back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their
Yine bir suluğum yarım kalmıştı. Onu doldurayım. Çünkü bu nasıl durmayı düşünmüyorum. Direkt dönüş. Manzaranın tadını çıkaralım. Evet dostlar, 45 kilometre geçmişiz. Hava sıcaklığı 30.6 derece şu anda. Havanın nispeten kuru olması iyi. Kuru olduğu için çok bunaltmıyor şimdilik. Saat 8'e 11 geçiyor. Dönüş yolundayız.
Şu an şartlar gayet iyi. Haydi bakalım. En azından şu Hacı Sekiler Mahallesi girişine kadar biraz daha yol eğimi bizden yana avantajlı. Bunu kullanmamız lazım. Şu an güneş karşıdan vurduğu için çok bir şey göremiyoruz. Haydi devam. Hava çok kuru. Bu yüzden su içme aralığı biraz daha sık. Burası biter. Eyvallah. Bunu kullanmayacağım çünkü burası gayet açık bir alan. Hiç ağaç yok. Direkt güneşin altında burası bayağı sıcak olur. Burada en azından ara ara gölgelik var. Ana! Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bak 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 bak. Evet. 58 kilometre geçmişiz. 28.7 derece hava. Evet, geldik. 64,5 kilometrede Çevre yolu Meltem ve Konyaaltı kavşağına. Evet, Meltem Köprüsü burası.
Evet dostlarım, 67,5 kilometrede Meltem Sapağı'ndan sonra birazdan Konyaaltı'na döneceğiz. Burası Akdeniz Bulvarı. Meslek Lisesi'nin olduğu cadde. Sabahın 9'u 5 kişi buradan geçiyor şu anda. Hakikaten burayı böyle ıssız görmek de kolay değil. Geldik Cumhuriyet Meydanı'na. Kilometre 70. Evet, sağ tarafı böyle. Selam olsun. Bu kadar yola geldik. 74 kilometre gelmişiz şu an, görüyorum Garmin'den. Aşağı yukarı ve size şu manzarayı göstermeden olmazdı. Karşımız Konyaaltı, liman, işte Beldibi, Çamyuva, Kemer vesaire diye gidiyor. Evet, çok soğumadan ben yola devam edeyim. Yolda görüşürüz. Evet, eski Araban yolundan, bisiklet yolundan devam. Evet, bundan sonrası artık az bir kilometre kaldığı için yavaş tempo, nabız kontrolü ve soğuma. Hadi bakalım. Yeni kapı önünde günü değerlendirelim. Evet dostlar, bugün de sürüşü bitirmiş olduk. Hatta sürüş bittikten sonra yani diyor ki sıcağa %20 daha da adapte olun diyor. Teşekkür ediyoruz. Falan feşman. Summary'e bakalım. 80 kilometre 25 ve 19 averaj. Tabi ısınma soğuma dahil. 465 metre çıkışımız olmuş. İnişi 480 metre olmuş. Tahminlerimiz zor yani. O zaman bu sabah saatlerinde bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yeni vloglarda görüşürüz. Hadi bay.